Canlarım hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere balık burçları için Mayıs ayının 22'si ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Arkadaşlar çok kısmet var. Bakın elinize geçecek paralarınız var ve bu para sizi gerçekten çok mutlu edecek. Hani ihtiyacınız var. Bu bir yerin satışıyla alakalı olabilir. Bir yerden beklenilen gelmemiş para da olabilir. Hani bu hafta gerçekten para konularında mutlu olacağınızı görüyorum. Devam edelim, rahatlayacaksınız. Evet, bir gözyaşı dökmüşsünüz ama bu gözyaşı içinize attığınız bir konuyla alakalı bir yüzleşme olacak gibi sanki. Küs olduğunuz birisi ya da bir yakınınızla, bu aklınızdaki kişi olabilir, arkadaşınız, yakınınız olabilir. Hani kimle küstüyseniz bununla alakalı bir gözyaşı gibi. Hani iletişimlerde bir yüzleşme olacak da buradan dolayı da bir gözyaşı dökebilirsiniz. Hani tekrarlayacak bazı şeyler içinizde, kafanızda düzelmek isterken. Evet canlarım, hani bu barışma süreçleri diyor. Bakın barışmak istediğiniz kişiler varsa da bu dönemde zeytin dalı uzatılacak size. Eğer ki kabul ederseniz barışacaksınız. Eğer ki istemiyorsanız da gerçekten bitişler olacak. Yani arkadaşlıkta olsun, ilişkilerde olsun. Hani size bir fırsat sunulacak. Eğer istemiyorsanız barışmayı bir daha da bu durum açılmayacak diyor bakın. Kararlarınızı ona göre verin. Yani kiminle barışmak istiyorsanız gerçekten naz yapmayın ya da konuşmaya çalışın. Adım aldığınızda, hani bunu demek istiyorum. Evet, suratınızda bir asıklık var ama bu şu sıralar beklediğiniz haberlerin gecikmesinden dolayı işle alakalı konularda biraz durgunluk var gibi. Bunlar açılacak tabii. Bunlar böyle devam etmeyecek. Bereket var çünkü burada. Çeşme böyle damla damla akıyor, bir çeşmemiz var. Ama bu çeşme bollaşacak arkadaşlar. Şu sıralar sanki durgunluk varsa işinizde bir anda, bir anda böyle hızlanacak ve yetişemeyebilirsiniz. Arkadaşlar burada konuşma yapıyorsunuz birisiyle ama bu konuşma çok hararetli. Bir konuyla alakalı bir insan aracı olacak. Yani sizin anlaşamadığınız bir durum var. Birileriyle bir konuyu halledemiyorsunuz. Bu miraslık olabilir, başka bir şey olabilir. Ortak konuları olabilir bakın. Sanki böyle hissediyorum, görüyorum.
Birisi de araya girecek, yani bu durumu düzeltmek isteyecek. Hani sizin konuşamadığınız, anlaşamadığınız konular gündeme gelecek, bir kişiyle düzelecekmiş. Yani konuşmalar sağlanacakmış. Evet, yüreğiniz çok temiz ama bunu gösteremiyorsunuz. Bir kişi size çok kırgın, sizi engellemiş olabilir. Engeli de açmıyor gibi. Şimdi bu kişi kimdir? Tabii hayatınıza göre dinleyin beni. Bu kişi kırgın ve arkadaşlar keskin birisi. Hani dediğim dedik bir karakter bu kişi. Ağır bir duruşu var. Hani ne istediğini bilen birisi. Ama kendi hataları da olmuşsa bile diyor ki bakın uğraşamam. Yani bu insan zor bir karakter ve çok sıkıntıya gelemiyor. Sizi engellediyse, engeli çoktan beri açmıyorsa yani görüşmek istemiyor demek ki, ya da bu durumda bir beklentiniz varsa istemiyor gözüküyor. Yani olur mu? Açar mı? Açar. Ama sizin dediğinizde değil diyor bakın. Hani bu konuya kafayı takmamaya çalışın. Çünkü uzun bir zaman geçmiş sanki bu konuyla alakalı. Çoktan beri bu durumu yaşayanlarınız var gibi. Sizin kader çizginizde bir insanla tanışmak var. Unutamadığınız birisi varsa bile hayatınıza girmek isteyen birisini görüyorum ve teklif alabilirsiniz. Bu teklifi değerlendirmek isteyeceksiniz. Çünkü değişmeyen bir şeyler diyor bakın. Sizin düşüncenizde hani değişmiyor diyorsunuz. Hani bekliyorum gelmiyor diyorsunuz. Ne yaparsam yapayım olmuyor dediğiniz konularda yenilenme düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü yeni birisini almak istiyorsanız hayatınıza bu fırsat geliyormuş. Yani artık önüme bakacağım, aklımdakiyle yaşayamıyorum ya da aklımdaki kişiyle bir huzurum yok. Artık olmuyor, ne kadar denediysem kısır döngü içerisindeyim diyorsanız yeni birisiyle olmak isteyenlerinizi görüyorum. Bu fırsat da size geliyormuş arkadaşlar. Mutlu olur musunuz? Olursunuz. Ama adım alırsınız da. Yani biten durumla alakalı da adım alırsınız ama yine ikilem yapabilirsiniz. Hani bu insanla sanki bazılarınız gerçekten kısır döngü, inişli çıkışlı, hep böyle gelmiş gitmiş. Bu beraberliği yaşıyorsanız arkadaşlar yine gelir yine gider gibi düşünün. Tamam mı canlarım? Ona göre kararlarınızı verin. Keskin olun. Ne istediğinizi bilirseniz kimse sizi üzemez. Evet canlarım, devam edelim. Bir yer alma niyetindesiniz. Anahtar çıkmış. Bu bir ev olabilir, araba olabilir. Almak istediğiniz başka bir şey olabilir. Neyse bu niyet önü açık. Ve bununla alakalı da araştırma yapanlarınız var. Ve kendinizle alakalı gerçekten kılık, kıyafet, saç, böyle değişim düşünenleriniz var. Kalıcı şeyler yaptırmak istiyor da olabilirsiniz. Hani güzel şeyler var burada. Şu sıralar bir kendinizi şımartacaksınız sanki. Balık burçları, yani ne olabilir? Değişim.
Yapmak istedikleriniz ertelemeyeceksiniz. Almak istediğinizi de ertelemeyeceksiniz. Hep böyle bir kendiniz gözüküyorsunuz. Ben merkezli olabilirsiniz mesela. Evet, yaşlı birisini gördüm. Yani bu aile büyüğünüz olabilir. Daha büyüğünüz olabilir. Hani büyük anne, büyük baba gibi. Hani buralarda bir sağlık sorunları yaşayanlarınız var ama sevindirmek isteyeceksiniz ya da sizden beklentileri var bu kişilerin. Dua ediyorlar. Duaların önünde çok açık gözüküyor. Aile toplanmaları olacak diyor. Bakın belli sebeplerden, nedenlerden. Hayırlı işler olabilir. Kısmet gibi, bir isteme olayı gibi. Şu sıralar böyle bir düşünceler, ciddiyete giden beraberlikler var gibi. Aile tanışmaları, bunlardan dolayı toplanmalar olabilir balık burçları. Lütfen uyanları kabul edin. Genel bir bakımdır bu, bireysel olmadığı için. Bireysel bakım istiyorsanız da açıklama kısmına numaramı bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi güçlüsünüz. Bakın burada bir aslan gücü var. Bir kişinin de böyle ayağınızı basmışsınız. Hem güçlü bir duruş var. Yani bir düşmanı ezmişsiniz. Sanki bir düşmana haddini bildirmişsiniz. Size zarar veren birine ya da haksızlık yapan birine bir güç gösterisi de siz yapmışsınız. Ama neyse arkadaşlar, çok iyi olmuş. Yani ilahi adalet burada çalışmış. Sizi üzen birine karşı bu yapılmış gibi. Sizden taraf. Evet arkadaşlar, burada boğazınızda ağrı görüyorum. Boğaz çakranız çok hassas gibi. Kuru öksürük olabilir. Alerji sorunlarınız olabilir. Boğaz çakranızı çok gösterdi bakın. Sağlığa dikkat diyoruz. Devam edelim. Kısmetli bir hafta. Bakın ikilem var. Bir karar vereceksiniz ama ikilem yapıyorsunuz. Temiz bir karar olacak. Bu sadece kararınızı vermeye kalmış her şey. Yeni bir iş yeri açanlar var ya da açmak istiyorsunuz. Bununla alakalı böyle bir telaşınız var. Çok olumlu şeyler olacakmış arkadaşlar. Dua ettiğinizi, dualarınızın duyulduğunu, bu sıralar gerçekten içten ettiğiniz her duanızın kabul olacağını da görüyorum. Sinsi bir insan var, şeytan ama bakın şeytan şeklinde işaretler çıkmış. Düşman var arkadaşlar. Bir tane, buna lütfen izin vermeyin. Bu düşman sizin huzursuzluğunuzu istiyor. Onun işaretleri çok çıkmış, zarar vermek istiyor. Kimdir bu? Yani sizin enerjinizi düşüren, çevrenizden birisi. Biriyle mi tartıştınız? Bakın biriyle bir musibetiniz mi var? Bu durum da olabilir. Çift taraflı davranan, çift karakter diyor bakın. Böyle birisinin bir sinsiliğini görebilirsiniz. Şeytani çıkıyor. Bir size karşı değil, sanki yapısı böyle. Dikkat edin arkadaşlar. Kimseye güvenmeyin. Özellikle bu hafta. S harfi, M harfi ve G harfi çıkmış. Yani baş harfleri de olabilir, ismin içerisinde de olabilir bu harfler.
Görüşeceksiniz. Ateş burcu ya da su burcundan birisiyle de iletişim kurma ihtimaliniz var. Ya da sevdiğiniz insan bu burçlarda. Kesinlikle suratınızda bir asıklık var. Aşk anlamında mutlu değilim ya da aklımda birisi var diyorsunuz. Yeni kararlar alanlarınız var. Yeniliğe açık bazılarınız aşk anlamında. Aklınızda biri olsa bile yapamıyorum diyorsunuz. Bakın kaç yerde bu gözükmüş. Yeni fırsatlar size geliyor ama unutamadığınız kişi de gündeme gelecekmiş. Bakın o kişi de adım atacak size, kafanız karışacak. Lütfen kararlarınızı net verin. Bu kişi dönse bile ben artık barışmam, görüşmem diyorsanız yeni bir insana evet deyin. Olur mu canlarım? Kafada bitirmedikçe hiçbir şey yoluna girmez. Evet, uzun mesafeli yol var. Siz bir yere gideceksiniz. Bunun planları içerisinde olabilirsiniz. Kiminiz işten dolayı, kiminiz tatil amaçlı yolculuklar yapacaksınız canlarım. Okuyanlar için odaklanmanız gereken konular var. Kiminiz de kurs görüyor sanki. Bir şeye girmek için de, bir işe girmek için de bu olabilir ya da bir ehliyet olabilir. Bunların sonuçları iyi olacakmış canlarım. Bir de kutlama diyor bakın. Bir şampiyon bir şey var burada. Bir şeyin kutlamasını yaşayacaksınız bu hafta. Coşku diyor bakın. Bir kalabalık ortama girebilirsiniz. Bununla alakalı. Evet canlarım, bakın çok güzel çıktı. Sağlık konularına dikkat, alerji sorunları, cilt sorunları var. Burada kiminizin gerçekten sivilce, leke, kaşıntı bu gibi konularda sıkıntılarınız olabilir. Cilt sorunları yaşayabilir misiniz? Bir de hediye. Hediye alacaksınız ya da size verilecek gibi. Bu hafta bunlar olacakmış arkadaşlar. Biraz enerjide düşüklük var ama çok da böyle kendinizi kapatmayın. Yürümek size iyi gelirmiş, doğa ortamı, duş almak, su enerjisi size iyi gelirmiş canlarım. Kendinize iyi bakın, olur mu? Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Videolarımı da beğeniyorsanız süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.